Günaydın öğretmen hanım.
Günaydın.
Allah bebek gibi uyumuşum ha. Sen ne zaman uyandın?
Ha, şimdi uyandım ya daha yeni.
Sen gözlerinin altına ne oldu öyle gözlerine?
Ne oldu ki, ne var?
Morarmış gibi, biraz şişmiş gibi. Ha? Bir şey mi oldu?
Yok canım ya, önemli bir şey değil. Hamileliğin bu aylarında oluyormuş galiba. Hani hormonlardan falan herhalde. Bir şey yok, bir şey yok.
Hı? İyi bari. Vallahi çok korktum ha güzel gözlerine nazar değecek diye.
Ay canım <laughs> niye nazar değsin gözlerime?
Çok güzel olduğu için olabilir mi?
Sen güzel görmek istediğin için olabilir mi?
Ben güzel görmek istemesem bile bu güzellik gözden kaçabilir mi? He? Baksana şu gözlere.
Tamam Taner, birimizin pes etmesi gerekiyor.
E tamam iyi, ben pes etmem.
<laughs> Ben ederim.
Ben sabaha kadar devam ederim. Bak bir de ben şair olsam bu gözlere bir şiir yazarım. Bak bir şiirler yazarım. Aklını şaşırırsın bak.
Canım sen şair değilsin ama belli ki uykunu çok iyi almışsın. Yani göz kasidelerimiz bittiyse kalkalım bir kahvaltı edelim artık ya. Bak içimde yine debelenmeye başladı. Parandeler atıyor. Vallahi.
Ya arkadaş bir şey diyeceğim. Gel bir. Günaydın öpücüğü. He. Şimdi bak sen içeride röveşata mı çekiyorsun? Jimnastik mi yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Sen kız mısın erkek misin? Ya bir şey diyeceğim. Senin hiç canın hiçbir şey çekmiyor mu kahvaltıda ya? He? Ya annen ne zaman aşerecek seni?
Ay sen ne meraklısın benim aşermeme ya.
Niye? Niye? Bir şey yapmak istiyorum. Ben de bir şey yapmak istiyorum. Böyle boş boş duruyorum.
Ha.
Rahat edemiyorum ya.
Ha, bir şey mi yapmak istiyorsun?
He.
E git elini yüzünü yıka o zaman. Ben de bir yatağı falan toplayayım. Sonra birlikte kahvaltı edelim.
Kahvaltı, tamam kahvaltı hazırlayayım. Ama bir şey isteyeceğim.
<laughs> Ne isteyeceğim?
Sevaptır.
<laughs> Ha?
Günaydın öpücüğü.
<laughs> Daha bir tane.
Git. Oh, bak şimdi uyandım.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi günüm aydı.
Hı.
Bir şey daha.
Ama bir dedik.
Ama gidemiyorum. Altı. Hadi ne? Ben kahvaltı hazırlıyorum. Güzel karıma kahvaltı hazırlayayım ben. Hadi bakalım.